Evet, şu an sesimle size bir şey söylemek istedim. Şu rear hair, front hair ve ponytail back hair işte. Onları istiyorsanız kendiniz başka yapabilirsiniz. Bunu söylemek istedim. Burada da hemen araya giriyorum. Eğer editi yapacaksanız bu gözü şu an size gösterdiğim gözleri kullanmayın. Bunu istiyorsanız kullanın. İstiyorsanız bunu kullanabilirsiniz ama renklerini benim gözüme göre yaparsınız. Size kullanacaksınız. Bunu, bunları falan kullanın. Diğerlerini de zaten kullanabilirsiniz. Gelelim kıyafete. Kıyafeti istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle. Evet, görüşürüz. Bunu da arkadaşımız istedi diye yapıyorum. Bay bay.